Sevgili çocuklar merhaba. Bu hafta Türkçe dersimizde ad isim bilgisi konusunu işleyeceğiz. Başlayalım. Ad isim bilgisi. Aşağıdaki varlıkların adlarının altındaki noktalı alanlara yazınız. Pasta, leylek, ağaç, uçak, kaban ve kedi. İnsanların canlı ve cansız yaratılmış tüm varlıkların bir adı vardır. İşte canlı, cansız varlıkları tanımamızı sağlayan kelimelere ad isim denir. Fil, bot. Yukarıdaki görsellerde fil ve bot adları vardır. Fil bir hayvanın adıdır. Fil canlı bir varlıktır. Bot bir eşyanın adıdır. Bot cansız bir varlıktır. Aşağıdaki çocukların panolarına istenilen sayı kadar canlı ve cansız varlık isimlerini yazınız. Şimdi öncelikle canlı varlık adlarına bakalım. Bir örnek verilmiş balık. Örnekleri çoğaltıyorum. Kuş, tavşan, kurbağa, kelebek, karınca ve köstebek. Şimdi cansız varlık isimlerinde sıra. Birinci örneğim helikopter, sonra masa, sonra fincan, sonra çanta, sonra fırın, tencere ve kalem. Gördüğünüz gibi bunlar da cansız varlık isimleri. Aşağıdaki tabloya verilen harfle başlayan uygun isimler bularak örnekteki gibi yazınız. Örneğe bakalım. Harf K, isim Kenan, şehir Kars, bitki kayısı, hayvan kurt, koltuk eşya koltuk. Burada bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kenan ve Kars özel isimler olduğu için bakın baş harfleri büyük yazılmış. Devam edelim örneklerimize. M harfiyle ilgili insan ismi Merve. Şehir ismi Malatya. Bitki ismi marul. Hayvan maymun. Eşya masa. B ismiyle ilgili insan ismi Burak. Şehir ismi Bursa. B ile alakalı bitki ismi bezelye. Hayvan ismi balık. Eşya ismi bardak. Örneklerimi yazdım. Devam edelim çocuklar. Aşağıda verilen isimleri örnekteki gibi cümle içinde kullanınız. Verilen ad, isim kabak. Ona örnek cümle, bahçemizde kabak yetiştirmeye başladık. Bir sonraki ismim balık. Bununla alakalı bir cümle bulmalıyım. Biraz düşüneyim. Balık. Akvaryumdaki minik tatlı balığı gördün mü? Bir sonraki ismimiz koltuk. Bununla alakalı da cümle kuralım.
Annem yeni koltuk takımı almaya karar verdi. Bir sonraki ismimiz Selçuk. Bununla da ilgili cümle kuralım. Selçuk ev çalışmasını severek yaptı. Bir sonraki ismimiz Araba. Bununla ilgili de cümle kuralım. Annem arabasıyla bizi gezdirdi. Sevgili çocuklar, bu dersimizde ad isim bilgisi konusunu öğrendik. Sizlerden öğrendiğiniz konuları pekiştirmeniz için Stois üzerinde paylaştığımız çalışma sayfalarını tamamlamanızı bekliyoruz. Evde kaldığınız süre boyunca bol bol kitap okumayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.